Gösterdi abi, gösterdi. Tonu geçiyor. Zaten belli yani, yan yana durunca da.
Hangi televizyon sizin?
Abi YouTube kanalı bu.
He?
YouTube kanalı. İstanbul Sokakları TV diye yazarsanız çıkar. Burası Pendik Hayvan Pazarı arkadaşlar. Büyükşehir Belediyesi'nin kurmuş olduğu kocaman bir kurban satış alanı, kesim alanı da var. Arka tarafta kurbanlıklar maşallah bol bol gelmişler. Hayvanlar burada yatıyorlar. Bazı çadırlarda satış oranları güzel. Neredeyse yarısını satan çadırlar var. Daha yeni gelenler var. Hiç satış olmayanlar var. Arkadaşlar bu hayvan pazarı 4 tane bloktan oluşuyor. Bu benim sağımdaki birinci blok. Sol taraftaki ikinci blok. Aynı şekilde bunun simetriği de karşı tarafta var. Dolayısıyla 4 blok. Bir de bu sene girişte gördüğünüz yer vardı. Orayı da ek olarak eklemişler. Bir de karşıda kurban kesim alanları var. Buradan sıra alınıyor. Burada da kurban kesim alanı var. İki tane kurban kesim alanı var. Geçen sene kurban kesim parçalama fiyatı her şey dahil. Yanlış hatırlamıyorsam 875 TL'ydi. Biz de burada kestik. Fakat bu sene 1650 liraya çıkarmış. Büyükşehir Belediyesi biraz zam yapmışlar ama gayet nezih, çok da hızlı yürüyor. Burası B2 kesimhanesi gördüğünüz gibi. Öğleyin 2 olmadan 3 olmadan neredeyse kesimler bitiyor. Bakın görüyorsunuz burada gayet profesyonel, yani mezbahane gibi yapmışlar. Çok hızlı bir şekilde hayvanlar kesiliyor. Şimdi biraz kurbancıları gezelim bakalım. Millet ne yapıyor, ne ediyor.
Ya otursun gelsin, et yok adamlar şaşmıyor.
Kolay gelsin abi, hoş bulduk.
Hoca kimi çekiyor?
Pazarlık var mı pazarlık? Satış var mı? Ne yaptınız?
Yeni bitti.
He? Hayırlı olsun.
Yeni bitti.
Kaça aldınız abi?
Aldık işte. Biz dost pazarlığı yaptık.
Dost pazarı mı oldu?
Evet. Dost pazarı.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın inşallah. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Allah razı olsun baba.
Nereden getirdiniz abi mallarınızı?
Ardahan'dan getirdim.
Ardahan'dan geldi.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Allah razı olsun.
En iri hayvanın hangisi abi? Şöyle bir bakalım mı?
En iri olan hayvanım bu.
Tarttınız mı abi? Bayağı bir kocaman görünüyor.
Bir tonun üzerinde.
1 ton.
Yani bir tonun üzerinde.
Tartım yaptın mı? Tahmini mi söylüyorsun abi?
Yok, tartılı. Bu hayvan tartılı.
1 tonu geçiyor.
Evet.
Fiyat ne istiyorsun abi?
Fiyat 28 lira.
28 lira.
Evet.
Pazarlık olur herhalde.
Pazarı kurur, 1000 lira düşer.
1000 lira düşersiniz. İyi bakalım.
Bahçede olmaz.
Kaç gün oldu abi geleli?
Bugün geldi 2 saat önce.
Öyle mi? Maşallah. O zaman ilk satışına denk geldik herhalde.
İlk saat, üçüncü satışım bunun.
Abi sen çok hızlı gidiyorsun.
Ha, üçüncü satış.
Allah'ın izniyle bayrama kalmadan malını bitireceksin.
Allah razı olsun. Ama hiç sormuyordu, şikayetiniz var mı?
Soracağım, dur sırayla dur.
Ha sor. Sırayla önce onu soraydın keşke.
<laughs>
<laughs>
Sen biraz hızlı gidiyorsun ha. <laughs> Satışta da hızlısın. Şikayetleri söylemekte de hızlısın. İsim neydi abi senin?
Şenyurt Çakmak.
Şenyurt abi. Buraya gelene kadar ne kadar masrafın oldu abi? Kamyonunu kaça tuttun? Burayı kaça kiraladınız?
Buraya gelene kadar kamyonum 12 bin liraya kamyon tuttu.
12 bin lira. Ardahan'dan.
Ardahan'dan buraya, ama kamyonculara helal hoş olsun.
Evet.
Kamyon adam o 2 gün yol geliyor. Burası da günlük şey 1000 lira. Bizim şikayetimiz orada.
Günlüğe mi çevirdiler burayı?
Gün 15 gün içerisinde 15 lira alıyor. Adam tatile gidiyor, bir hafta kalıyor.
He.
Orası 1000 lira haftalık, burası buranın şeyde günlük 1000 lira.
Evet.
Şikayetimiz o yani, buranın belediyenin üstte bir çadır var.
Evet.
Günlük kirası 1000 lira.
Yüksek.
Yüksek.
Evet.
Kesim bir tane hayvanın kesimi 1600 lira. Vatandaş alamıyor.
Aynen 1600'e çıkarmışlar.
Yemin bir tanesi olmuş 180 bin lira.
Aynen. Geçen sene hayvan kesimi 870 lira falan, yani 900 lira değildi.
Evet.
Bu sene 1600'e çıkarmışlar.
1600'e çıktı.
Buranın kirası geçen sene 12.000 lira diye hatırlıyorum.
10 liraydı.
10 lira mıydı?
Özele verdiler, bu sene 15 lira oldu.
İşte 15'e çıkarmışlar. %50 zam olmuş. Yazık günah yani, bu kadar yüklenmemesi lazım.
Evet.
Abi Allah yardımcınız olsun inşallah. Kaç hayvan getirdin?
20 tane.
20 tane getirdin, 3 tane sattın.
Evet.
Sen biraz kamyonu pahalıya tutmuşsun abi.
Ardahan yolumuz uzak.
Yani Erzurum'dan gelenler 7-8 bin liraya gelmiş.
Onlardan da 10 bin liraya gelen oldu da 7-8'e geleni zannetmiyorum. Duymadım. Ya adamın yolu buraya düşmüş. Şirket arabaları şansa bir rastlamış.
Sancaktepe hayvan pazarına gittim geçen 3-4 gün önce de. Onlar hep öyle gelmiş.
Onlar bundan 20 gün önce gelen.
Erken gelenler.
Aynı uçak.
Zaten o yüzden erken geldiler. <laughs> Öyle diyorlardı.
Aynı uçak biletine benziyor. Aynı koltukta birisi 500'e geliyor. Kars'tan bir tanesi 700'e geliyor.
Biri 350'ye gelir. Doğru doğru. Aynı.
Aynı ona benziyor işte kamyoncular da o yüzden.
Son günlere kalınca biraz fiyatları yükseliyor.
Evet.
Ucuz hayvanın nedir abi? Bir sattıklarını kaça sattın?
En
Takipçilere bir fiyat bilgisi ver istersen. İstersen eğer tabii.
16'ya var, 20'ye var. En düşüğü 15-16.
15-16'dan başlıyor. En büyük hayvanımız 28'e kadar gidiyor.
15-16, 20 var. 28'e kadar.
Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Allah razı olsun kardeş.
Emeklerinizin karşılığını alırsınız. Hepsini satar gidersiniz inşallah.
İnşallah, inşallah.
Peki abi. Gel yanıma gel. Nerelisin?
Erzurum.
Selamünaleyküm. Erzurumlu hemşerim kameradan kaçıyor, zorla yakaladım.
Merhaba.
Nasılsın abi?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Hoş geldin, sefalar getirdin.
Hoş bulduk.
Sağdakiler mi senin, soldakiler mi senin?
Sağdakiler benim.
Onları mı iyi çekim dedim.
Aynen, onları çok güzel çekerim.
Ama önce seni güzel çekim, ondan sonra onlara.
Ben zaten güzelim. Her zaman güzel.
<laughs> İsim nedir?
Buyur.
Dur dur.
Kürşat.
Seninle işin bitmedi daha, dur. <laughs> Kürşat kardeşim.
İsmim Kürşat.
Nereden geldim dedin?
Erzurum.
Erzurum'dan geldin. Kaç gün oldu buraya geleli?
4 gündür.
Dördüncü gün satışın var mı?
Aynen öyle. Var, 5 tane satabildik.
Maşallah, çok güzel satmışsın. Şimdi gel şöyle dolaşalım. Önce şuradan bir görüntü alayım. Maşallah hayvanlara yem veriyorsun.
Aynen.
Ne yiyorlar burada?
Hayvanlarımız yem yiyorlar. Şu an yedikleri yemle sama.
Saman yem, öyle karınları doysun yeter.
Aynen. Aynen öyle. Artık bu saatten sonra kilo alacakları yok.
Tabii. Maşallah sen hayvanların güzel duruyor Kürşat.
Teşekkür ederim.
Allah emeklerini boşa çıkarmaz inşallah.
Amin. Selam abi. O da bizim baş çobanımız.
Öyle mi?
Aynen. Selam abi.
Abi kolay gelsin.
Televizyona çıkacaksın. Selam abi.
Selam abi, korkutma.
Selam abi gel. Nasıl baktın bu hayvanlara anla. Evet.
En iri hayvanın kaç kilo geliyor?
Buyur.
Önce ona bakalım.
Buyur abi. Şöyle paşayı çekelim.
Bu mu? İsmi var mı?
910 kilo. Paşa abi.
Maşallah. Tarttınız mı?
Evet tarttı.
Bak sonra ne oluyor biliyor musun? Ben takipçilerime buradan söyleyeyim.
Evet.
Şimdi satıcı arkadaşlar diyorlar ki bu işte 800 geliyor, 900 geliyor.
Hayır, kantar orada çekebiliriz.
Önemli değil.
Aynen.
Koşa koşa geliyorlar. Abi diyorlar öyle dediler videoda. Biz gittik ama o kilo yok diyorlar.
Yok var abi.
Tartmışız.
Evet tartmış getirmiş.
Tamam. 910 kilo paşaya kaç lira istiyorsun?
Sattım onu abi. Allah alan hayırlı etsin.
Öyle mi?
Aynen bir iş adamı abimize sattım.
Ey hayırlı uğurlu olsun. Allah utandırmasın.
Sağ olasın.
Fiyat Kürşat en ucuz hayvanın kaç lira? Şimdi herkesin ekonomik durumu biliyorsun farklıdır.
En ucuz hayvanlarımız burada.
Mesela 3 kişi gelip kesmek ister, 2 kişi kesmek ister, 4 kişi kesmek ister.
15'er lira istiyoruz. Aynen 15'er lira istiyoruz bunlara.
Hayvanlarımız 15'ten başlıyor. Sen genelde canlı ağırlık mı yapıyorsun, baskül mü ya da kabala mı?
Aynen öyle. İsteyene baskül, isteyene ayakta.
Baskül almak istersen nedir baskül fiyat?
32 ile 34 arası değişiyor hayvanın randımanına göre.
Hayvan biraz ağırsa 32, biraz hafifse 34.
Aynen biraz 34. Aynen öyle.
Evet. Dostum Allah bereket versin.
Teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Daha vakit çok.
Aynen öyle.
Geçen sene de getirdin mi?
Evet geçen yıl da buradaydım. 3.
Ne yaptın, bitirdin mi?
yılımız burada. Bitirdik geçen yıl.
Hiç bitirmediğin oldu mu bu pazardan?
Hayır, 3 yıldır biz bitiriyoruz.
Nasıl bu pazar genel olarak güzel değil mi?
Aynen güzel bir pazar.
Biraz konforlu hem hayvanlar için hem satıcılar için.
Aynen.
Yatacak yer falan da veriyorlar herhalde.
Hayır, yatacak yer vermiyorlar. O sıkıntı.
Vermiyorlar mı?
İnşallah bir dahaki sene onu da tamamlarlar.
Burası ne oluyor? Uygun değil değil mi?
Hayır, uygun değil burası ya. Buralarda yatıyoruz ama uygun değil bu. Buraya çok harika hayvancılar için küçük bir otel gibi, karavan tarzı bir şey yapılabilir. Ücret karşılığında.
Aynen, aynen. Yani tabii ben diğer pazarlarla karşılaştırıyorum.
Evet.
Burası 3 yıldızlı otel gibi, haberin olsun.
Aynen öyle, o kadar olabilir ama biz daha iyileşmesini bekliyoruz.
<laughs> Biz daha iyisini istiyoruz dostum.
Aynen öyle.
Peki Allah kolaylık versin.
Teşekkür ediyoruz. Hoş geldin abi.
Allah bereket versin.
Ayaklarına sağlık.
Hadi Allah razı olsun. Bu kadar işte bak gördün.
Pendik'teyiz arkadaşlar. Pendik kurban kesim alanı. Sizler için dolaşıyorum. Umarım kanalıma abone olmuşsunuzdur. Beğeni yapan elleriniz dert görmesin. Burada bir pazarlık var.
Adam bize mal vermiyor baksana.
Niye vermiyor? Seni şimdi çekeceğim artık.
Abi gel bir pazarlık çek. Çeksin. Bir pazarlık çek.
Yaptın mı hiç pazarlık?
Vallahi anlaşamadık ya.
Niye? Kaç lira verdi? Kaç lira istiyorsun?
Abi sen Ağrı hayvan pazarına geldin, ben seni orada gördüm.
Ben de seni gördüm.
Bu hayvan Ağrı hayvan pazarında 24 lira var mıydı? Gel bak sen geldin abi. Ben abi Ağrı hayvan pazarında.
Ağrı pazarına geldim.
Sen iki tane ahıra bağladın hatırlıyor musun? Kapının önüne bağladı iki tane kırmızı. Kaç milyara satmışlar onu şey hatırladın mı?
Ya şimdi fiyatları hatırlıyorum da şimdi Ağrı farklı, bura farklı.
Sen ne demiştin? Sen demiştin bu hayvan orada o fiyata satılmaz. Hatırladın mı?
Ya sen hayvandan anlıyor musun?
Ya ben şimdi aranıza girmiyorum.
Yok anlar mısın?
Beni hakem yapmayın şimdi.
Yok anlar mısın? Bu canlı ne gelir?
Gel bakalım buradan.
600 gelir.
600'ü geçer ya.
Kaç mesela?
Abi bir şey demeyeyim de etine doldursana.
Ne diyorsun dayı?
Götürüp
Bak sen gel. Daha şey yapma. Eniştemin pazarı eniştem yaptı.
Sen niye serttirsen? Eniştem çok sert.
Eniştem daha iyi pazar yaptı. Sen enişte.
Verdiler abi.
Enişte 23,5'a alak gidelim.
Ya
oğlum sen ne yapıyorsun sen? Sen ne diyorsun sen? Dur hele bir ya. Allah Allah.
Hayvanın değerini
sen ne yapıyorsun sen çıktıkça çıkıyorsun.
Valla çıkıyor.
Allah Allah.
Ha bak.
Sana şimdi bir şey diyeceğim. İster inan ister inanma. Ben buradan bir hayvan aldım götürdüm.
Nerede?
Yaşar. Buradan. Kestiğimiz yerde ne dedi adam biliyor musun? Siz dedi bunu kaç aldınız? Kaç aldık biz?
Geçen sene mi?
He geçen sene.
13,5 muydu?
13,5'a. Adam ne dedi biliyor musun? Ben dedim 15'e 17'ye satardım dedi.
Aha. Olabilir.
Aha. Ya ben şimdi açık ve net konuşuyorum.
Ne ettin?
Ya sen şimdi neyi anlattın? Sen adamın malını pahalandırdın bize.
Yok, fiyat yükseldi şu an.
öyle değil mi şimdi?
Şu an 1000 lira arttı fiyat.
Bir şey söyle biz gidelim. Yoksa
abi şöyle.
Ne dedi Mustafa tutma.
Ben de arayı kızıştırıyorum.
22,5. 22,5. Onu bırak abi o cahil o ne bilecek? Çoluk çocuk o ya.
Ya bu 23,5
abi. He he baba he.
Tamam.
Tamam. Tamam alak hadi alak alak.
Ama kaçma vallahi güzel güzel De bak de.
tamam alalım. Tamam, 23 dedim hadi.
Ya abi 23,5.
Sen ne diyorsun Mustafa abi?
Abi ben dedim 25'e dedim olur dedi.
Olur
ama
daha hiçbir şey 25 kafadan söylemiş orada durmuş.
Tamam.
Hiç ayağını böyle.
İsminiz neydi?
Yaşar.
Yaşar abi.
Ha, buyur Söyle bak.
ben bir şey diyeceğim. O beni kırmaz. 24,5'una alabiliriz.
20 yok baba yok. Yok baba yok. Ortaklar.
Dana iyi dana bak. Vallahi iyi dana Danaya fiyat diyememiş.
Yok baba yok.
Dana iyi dana.
İyidir, iyi olabilir. İyi olur ama bizim ortaklarımız var. Onların razısını almamız lazım.
24,5 al danayı bak.
Adamların parası var mı, yok mu? Öyle değil mi kardeşim?
Dana iyi dana bak. 24,5'a danayı al abi. Dana güzel dana.
Ben 23,5 verdim.
Ben ondan hatırına tamam 23,5.
Tamam.
Hadi abi.
Ya dana ey dana Yaşar abi.
yok abi. Baba yok. Yok.
Bir şey yok arada abi.
Yok Bitirmiş, bitmiş abi pazarlık.
Bir şey yok arada.
Baba 24,5 demişse 24,5.
Yaşar abi.
Hayırlı işler.
Yaşar abi dana güzel dana.
Ben razı tamam.
Sen niye bak 28 isterken niye 28 istemedi? Düşerdik 25'te abi olurunu direkt söyledi bu.
E biz gezdik piyasayı. Sen de söylesen ne olacak?
Ama böyle bir hayvan buldun mu piyasada?
Var bak o şeyde var. Ağrıların üçüncü çadırında bir tane hayvan var, oraya gideceğim ben.
Kayseri
Ortada buluşun abi.
Kayseri besi, Kayseri.
Vallahi Kayseri besisi.
Ben nereden bileyim sen ağrıda beslediğini?
Ben.
Git git. Pasaportu
O da senin yalancı şahit.
Yaşar abi.
Yavru da beni gördü.
Yaşar abi.
Abi
Al dediğine salla. Vallahi dana güzel.
Yok baba yok. Benim ortaklarım var. Ben onların razısını almam lazım. 23,5 verdi adam.
Bir şey diyeceğim.
Yok, yok sen 24 diyeceksin olmaz.
Olmaz mı? O zaman hayırlı işler baba.
Niye olmaz sen ya?
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Vallahi niye olmazsın ya?
Yazın ona la. Yazın.
Yazak mı? Kaç
24'e.
Vallahi niye olmazsın?
Evet, bu hayvan 24 milyara satıldı. Hayırlı uğurlu olsun. Maşallah maşallah.
Ekmek. Gelsin canım ekmek.
541 696 21 27.
Aka Gündüz
Sen oraya bir de
Gündüz besici.
Evet. Tamam. Şimdi orada değilsiniz. Pendik'tesiniz.
Evet. Pendik'teyiz.
Evet, Pendik hayvan pazarı. Abimizin fiyatları iyi, danalar da çok güzel. Bu numaradan ulaşıp satın alabilirsiniz. Hadi bakalım.
Bayramdan sonra da her
Kolay gelsin. Sen mi abi hayvanlar?
Evet abi.
Nereden getirdin hayvanları? Hoş geldin, sefalar getirdin.
Sağ olasın, Allah razı olsun. Muş'tan geliyor hayvanlar.
Muş'tan geliyor. İsim neydi?
Ercan.
Ercan kardeşim. Allah utandırmasın, emekleriniz boşa gitmesin.
Sağ olasın.
Hayvanları çok yakışıklı duruyor ha. Sen de yakışıklısın da hayvanlar da güzel duruyor. Sen mi besledin bunları?
Ben besledim. Kendi besim.
Kendi besin. Evet. Çok güzel. Şöyle bir şey yap, hayvanlarını istersen. Almak isteyenler. Mesela en iri hayvanın kaç kilo geliyor? Her bütçe uygun var mı?
Evet.
Tarttın mı?
Evet tarttım. Bir ton civarıdır.
Bir tona yakın gelir.
Evet, bir tona yakın geliyor. Fiyatı da 28 bin lira.
28 bin lira.
Evet.
Bu canlı vermeyin yani.
Canlı da veriyoruz. Canlı paskül 30 lira.
30 bin lira gelip tartar alır.
Evet. Evet.
İyi, çok güzel, çok güzel. En ucuz hayvanın ne kadar?
En ucuz hayvanın da 16 bin lira.
Nerede?
Köşede. Yani alıcısı olursa 14,5-15'e de verilir.
Burası. Çok güzel. Hayvanlar çok temiz görünüyor maşallah. Numaranı söyle. İnsanlar seni görmek isterlerse gelsinler.
Evet. Buradan numaram 533 091 97 49 Pendik Satış alanındayız.
Satış alanındayız. Evet. Doğal pazar diye geçer.
Evet.
Şeyden arattıklarında Google'dan öyle çıkıyor. Doğal satış alanı, kurban kesim alanı diye geçiyor.
Evet.
Satışın var mı?
Satış daha yapmamışım. Daha yeni indim.
Bak bugün mü geldin?
Ha, daha bugün geldik.
Hoş geldin, sefalar geldin.
Sağ olasın.
Kamyonu kaç lira tuttun?
Kamyon daha 9500 lira.
9500. Şey ne kadar çadır?
Çadır 15.000 lira.
Hayırlı uğurlu olsun. O koca danayı vermişim bunlara.
Sağ olasın. Ha, he vallahi.
<laughs> Koca dana onların, gerisi senin.
Koca dana gidiyor. He. He. Evet.
Evet.
Sene masraf belimizi büktü. Fiyatlar ondan biraz yüksek.
Vallahi masraflar da öyle.
Evet. Evet.
Üstüne
Yemin torbası geçen sene 75 lira, bu sene 150-160 lira.
asıl şey bu sene fırtına bu sene kopacak. Bir de kuraklık geldi üstüne.
Aynen. Aynen üstüne kuraklık geldi.
Onun da ekstra bir şey olacak. Fiyat yükseltecek.
Memlekette arpanın kilosu 3000 lira.
Şu an 3000 lira.
Evet.
Bu sezonda alamayan bulunmuyor.
Ki bulunmuyor yani. Bulunsa 3000 liraya da razıyız artık.
Evet. Demek ki Eylül, Ekim'de 4000 liraya gidecek yani.
Bulunmuyor. Yani. Aynen öyle.
Allah yardımcınız olsun diyelim.
Allah razı olsun abi.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Hadi görüşürüz inşallah.
Allah razı olsun.
Geldiniz abi.
Ağrı'dan geliyoruz.
Ağrı'dan geldiniz.
Evet.
Hemşerim benim. Hoş geldin. Ben de Ağrılıyım.
Hoş bulduk.
Ne zaman geldin abi?
Teşekkür ederim hemşerim. Abi 2-3 gün oluyor. 3 gün oluyor.
Üçüncü gündesiniz. Satış var mı?
İyi. Var.
Kaç tane sattın?
2 tane sattık bu.
2 tane sattın.
Evet.
İyi, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Teşekkürler.
En iri hayvanın kaç kilo geliyor?
1 ton. 1 ton.
1 ton.
Evet.
Hangisi? Sen konuşacaksın herhalde.
Gel, gel, gel.
Koşa koşa geldin. <laughs>
<laughs> Aşı.
Tarttın mı 1 ton?
Evet.
Bak sonra ne oluyor biliyor musun? Millet yorum yazıyor.
Ne yazıyor?
Abi diyor gittik baktık 1 ton gelmiyor diyor.
Gelsin.
Beni eleştiriyorlar bu sefer bak.
<laughs> Kim istiyorsa gelip tarsın.
Gelip tartsın. O da...
Bir tonluk danayı alana bir tane de düğe hediye veriyoruz yanında ha.
Öyle mi abi? Hangi düve?
Düğeler de hemen karşı çadır.
Gel abi sen çadırını gezelim. Düveyi de görelim. Danayı gördük, bir de düveyi görelim, kaçalım. Şarjım bitiyor. Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Abi bereketli olsun.
Allah razı olsun.
Sen nereden getirdin abi hayvanları?
Ağrı'dan abi.
Beraber misiniz arkadaşlarla?
Beraber.
Güzel. Sen sadece düve mi?
He he, düve.
Burası düve çadırı.
Evet.
Herkes düve soruyor. Enteresan. Düve hayranları da var.
Düve müşterisi ayrıdır.
Fiyatları nedir? Ayrıdır.
Düvelerimiz 7 liradan başlıyor, 12 liraya kadar çıkıyor. 13 liraya kadar çıkıyor fiyatları.
7.000 lirayla 13.000 lira arasında herkese uygun
Evet. Evet. 2 kişilik, 2 kişilik, 3 kişilik, 5 kişilik.
düvelerimiz var.
Evet.
Çok güzel. Düvelerin kilosu nasıl abi? Seninkiler
Abi kilolar 120 kilodan başlıyor, 500 kiloya kadar düğelerimiz var.
500 kilo kadar düveler var.
Evet.
Bunlar da dana mı?
Bunlar da dana, bunlar da 2 kişiliktir, 3 kişiliktir.
Evet.
Bölüm bölüm.
Numaranı söyle abi istersen. Seni aramak.
0530 467 39 79.
İsim nedir abi?
Selim.